Herkese merhabalar arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ikinci roleplay videomu çekiyorum. Bugün yanımda Kartopu'nun kuzeni var ve tekrardan Kartopu var. Nasılsın Kartopu? İyiyim anne, iyiyim. Bu kim? Bu senin kuzenin Kartopu, tamam mı? Tamam anneciğim, tamam. Hadi ben sizi şöyle şuraya oturtayım, siz de tanışın, tamam mı? Tamam anne, bakalım nasıl birisiymiş benim kuzenim. <laughs> Hı? Ben seni buraya Liva ablanın yanına bırakıyorum, tamam mı? Tamam anne, tamam. Arkadaşlar onların ikisi oynasın, ben de birazcık sahil keyfi yapayım. Plaj keyfi yapayım, değil mi? Oturayım şöyle. Oh mis gibi. Ah, kanatlarım da çıktı şuralardan. Neyse, hiç önemli değil. Bakayım, bir sesler geliyor ama acaba kavga falan mı ediyorlar? Şöyle şuradan bakayım ben de. Hı, tamam, iyi oyun oynuyorlar. Aa, nereye gidiyor? Ha, su alacak herhalde, neyse. Oynasın onlar. Hadi biz plaj keyfi yapalım arkadaşlar. Acaba Kartopu gerçekten sevdi mi yeğenimi? Bence sevmiştir çünkü çok uslu birisi, değil mi arkadaşlar? Şimdi bu kadar oynama yeter, artık okula gidelim. Hadi tanış Kartopu, tamam mı? Ben de içeri gideceğim şimdi, mutfağa gideceğim.
Çok şey yapıyor.
Hı? Arkadaşlar şimdi suyla donut aldım. Belki Kartopu susar, Kartopu'nun kuzeni de yani benim yeğenim de susar. Acıkırlar. Ah, tanışmaya başlamışlar bile, bakın. Merhaba Kartopu yazmış benim yeğenim. Hemen şuradan su da alayım. Ben oturayım da bakalım bunlar nasıl anlaşacaklar. <laughs> Benim tatlı kuzenim yazmış. Tamam, anlaştılar herhalde arkadaşlar. Kartopu geldim. Anneciğim ben tanıştım kuzenimle. O benim ablam sayılır değil mi? Evet, o senin ablan sayılır. Ben çok sevdim, ben çok sevdim. Tamam, hadi gelin. Anne ben susadım. Tamam. Teyze biz kartopuyla oyun oynayabilir miyiz yazmış. Oynayın oynayın. Oh no, anne anne ben Liva ablayla oynamak istiyorum. Tamam oynayın. Evet, şimdi gelin bakalım kucağıma.
Hı? Evet, arabayla gidelim tamam mı Kartopu? Evet anne, arabayla gidelim, daha güzel araba.
Hayır, öbürküler ne zaman seçti?
Evet, arabaya bindik.
Geç. İki yarışmamız için dedim. Deniz seçme işinde.
Hı? Şimdi gidiyoruz vın vın.
Hayır.
Kanatlarım çıkıyor Kartopu bak. Evet anne, gördüm. Anne benim hiç ablam falan var mı? Oo, başka bir videoda sürpriz olacak Kartopu, tamam mı? Of ya, tamam anne.
Hmm,
Geldik okula işte. Anne ben okulu özlemişim ha. Kaç gündür okula gelmiyorum. Tatildi çünkü. Evet anneciğim, geldik okula şimdi. Hı? Ee, Liva acıkmış hemen. Canım yeğenime yemek verelim. Hı, yesin bunu. Anne ben doydum. Beni alır mısın kucağıma? Alırım, gel. Hı? Uykum da geldi. Kartopu bugün sanki biraz sinirlisin gibi, bir şey mi oldu? Yok anne, bir şey olmadı ya. Sadece birazcık sıkkın canım. Neden? Kavga falan mı ettiniz? Yok, soruları yanlış bildim. Hmm, bir şey olmaz, olur öyle arada. Tamam anne, kızmadın değil mi? Kızmadım, kızmadım. Tamam, teşekkürler. Gel bakayım kucağıma, sen de gel bakalım. Hı, arabaya binelim. Anne yeni bir araba alalım ne olursun. Tamam ama şu an paramız yok, tamam mı? Birazcık biraz daha çalışayım, öyle para kazanayım öyle. Of ya, çalışmak ne kadar zor olabilir ki? Büyüyünce anlarsın evladım benim. <laughs> Evladım benim mi? Evet, sen benim çocuğumsun çünkü.
Şarjı alır.
He, tamam anladım anne. Bugün okulda neler öğrendin? Anlat bakalım. Hiç, sayıları öğrendik. Hmm, söyle bakalım. Kaça kadar sayabiliyorsun? Altı. Say bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aferin sana, ezberlemişsin.
He, onu söylüyor.
Evet, okula geldik. Okula demişim ya. Anne senin kafan allak bullak olmuş ya. <laughs> Evet bence de. Hadi yemek ye burada. Yemek acıkmışsınız.
Zor abi benim.
Anne ben uyuyacağım, boş ver yemeği. <laughs> Uyuyacak mısın? Uykun var mı hala? Evet, kendi yatağımda ferah ferah uyumak istiyorum. Tamam uyu.
Yemek pişmez sen de çöp var değişmiyor.
Hı? Ama bak Liva ablanın uykusu yapmış, tamam mı? Burada otur oturuyoruz biz sessiz sessiz. Tamam anne, tamam. Liva sen bugün sayıları öğrendin mi? Aferin Liva, sayıyorsun. Bir, iki, evet doğru. Üç, evet. Diğer sayıyı hatırlıyor musun? Dört, evet. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ah, dokuza kadar ezberledim. Şimdi arkadaşlar ikisi de derslerini çalıştılar ve banyoya gidiyoruz. Banyo, banyo, banyo. Gel bakalım. Heh. Ben de oturayım, sizi bekleyeyim burada. <laughs> Oturmaya bak. Hadi yapın siz banyolarınızı, ben çıkıyorum. Arkadaşlar ona banyolarını yapsın, ben de biraz burada takılayım böyle. Bitti mi banyonuz? Evet anneciğim bitti. Tamam geliyorum. Hı? Evet şimdi. Kim susamış? Tavşancık. Anne benim ismim tavşancık değil ya, kartopu. Tamam kızım. Hemen suyunuzu da verdim. Birazcık daha donut alayım. Donut kalmamış. Evet, bunu da alalım. Tamam, yeterli bu kadar. Anne doydum, patlayacağım şimdi. Tamam, burada dur o zaman. Bakalım acıktın mı? Acıkmamış. Hadi havuz partisi. Havuz partisine gidelim.
Teyze havuza gidelim. Tamam gidelim. Aman aman. Yaşasın man man. Anne yine mi tüneldeyiz? Evet tünele girdik az önce. Anne yavaş git, korkuyorum. Neden kızım? Korkuyorum işte, korkuyorum korkuyorum. Kartopu tamam geldik zaten. Yavaş gidiyorum bak. Böyle de yol bitmez ama. Ay. Anne bak çarpıyorduk, kaza yapıyorduk. Hayır yapmıyorduk kaza. Ee, anne ben yüzebilir miyim? Hayır ha, belki soğuktur. Anne ne soğuğu ya? Hava kırk sekiz derece. <laughs> Tamam hadi gidelim. Bırakıyorum ikinizi de yüzün.
Ben de
Oo.
İnşallah
Anne kolluk var mı? Tabii ki de var. Hop anne ben de atlayacağım. Sen şimdi boğulursun, atlayamazsın büyüyünce, tamam mı? Anne benim doğum günüm ne zaman gelecek? Doğum gününü arkadaşlarla beraber kutlamak ister misin? Evet annem. Tamam arkadaşlara da sana da sürpriz doğum günün, tamam mı? Tamam. Hadi şimdi eve gideceğiz. Ay. Ya bak kuzenini unuttuk burada. Anne nasıl unutuyorsun kuzenimi ya? Böyle unutuyorum işte. Evet arkadaşlar ben videomun sonuna geliyorum. Videomu inşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye arkadaşlar. Bye bye. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.